Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'da yapılmış videoları izleyeceğiz. Sizler de öncelikle kanala abone olup bildirimleri açmayı, videoyu beğenip videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Şu adam var ya bak ha. Bu. Bu sihirbaz çok iyi şeyler yapıyor. Çok güzel şeyler yapıyor.
Oyun deneyimini iyileştirecek ürünler kapında.
Ben bu adamı çok seviyorum. Aboneyim.
Sen evde kal. Tüm oyun ihtiyaçların kapına gelsin.
Dislike.
Trendyol uygulamasını indir.
Adam video atmıyor mu?
Alışverişe başla.
Açıktı zaten açmayı.
Thanks for watching, Michael. Here's the things. If you need anything else, let me know.
Ama İngilizce ama güzel yani.
Okay, Michael, be good.
Adam sihirbaz.
All right, Michael, here's a trick. Pick a card.
Arkadaşlar gördünüz mü ya? Adam yani kedi de bir adam kediyi sihirbaz yapmış. Kedi de yani kedi insan gibi yani böyle hani biz telefonu alırız oyun oynarız falan, PlayStation oynarız ya, kedi de öyle. Bak bak.
You like this one.
Kediye elbise giydirmiş. Bak arkadaşlar kedi yani oyun oynamayı biliyor. Biraz sesini kısayım mı? Kedi bildiğin oyun oynamayı biliyor. Bak mesela orada köpek var. Bak bak. Ay çok tatlı ya.
Ready, Michael?
Şuna bak.
Enjoy.
Oha! Lan kedideki akla gel. Lan o akıl insanda yok lan. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Kedi çok akıllı. Mesela önüne yemek verirsin böyle şımarır fırlatır falan. Hani kedilerin köpeklerin hani beyni yok ya. Hep fırlatır, takmaz, bilmez bir şey, cahil. Ama bu kedi akıllı lan. Mesela yapmayı, almayı, mesela oyun oynamayı bile biliyor. Bu kedinin bir videosunu izledim. Kedi bildiğin PlayStation G T A beş oynuyor. Telefondan da P U B G Mobile mi öyle bir şey oynuyordu. Yani Call of Duty oynuyor. Bak bak akla gel, akla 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 nasıl içiyor kedi. Hep böyle elini vurar falan. Ay yazık. Mısır. Oha. Oha. Arkadaşlar ya. Bir şey diyebilir miyim? Ben de böyle sihirbaz olsam. Mesela duvarda Bugatti Chiron resmi var. Hem de gerçek sihirbaz. Hani bazıları böyle yalandan falan yapıyor. Hem de gerçek sihirbaz olsam. O Bugatti resmini kağıttan çıkarsam. Of abi çok iyi. Şu adam gitti hamburgerleri çıkardı ya. Çok iyi. Para bile vermiyor. O, abi ne biçim sihirbaz. Ama bunu videoyu durdurup oradan yapıyor. Ama böyle gerçek olsa daha iyi olur. Oha.
Oha! Şimdi kedisine, kedisine elbise giydirdi galiba. <laughs>
Oh, I almost forgot.
Ne yapıyor? Bilgisayardan içecek aldı. Ya abi ne güzel bir sihirbaz. Hatta daha gerçek olsa yani bunlar yalandan yapıyor. Oradan veriyorlar videoyu durdurup ama videoyu öyle normal durdurmuyorlar. Mesela böyle durdurmuyorlar. Ha, böyle değil, bir anda durdurup gibi başlatıyorlar. O yüzden gerçekçi gibi gözüksün ama o gerçek olsa mesela ben mesela e, Bugatti istiyorum. Şöyle gideceğim bilgisayardan Bugatti resmi çıkaracağım. Tutacağım elimle çekeceğim, çok iyi olur. Çok iyi olur. Mesela kedi mi istiyorum? Kediyi alacağım, bilgisayardan tutup alacağım. Kedi de yani kedim olacak. Ya abi çok güzel ya. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun. He he yalana gel.
This is how I get from France to Finland.
Şimdi ona elleyecek.
Welcome. So I'm here in Finland because I heard about this magic rye bread called Taikarois.
Ne yapacak?
So I want to check it out. It's really cold here.
Oha. Oha.
Like really cold.
Orada videoyu durduruyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ping pong breakfast. Oh, egg sandwich. I like to treat myself every day.
Ha, videoyu durdur. Ama gerçekte böyle olsa çok iyi olurdu. Hem de hırsızlar için arkadaşlar. Hırsızlar için neden iyi olurdu? Mesela hırsız binaya mı girecek? Böyle bir anda geçse çok iyi olur. Allah. Bir saniye, bir saniye. Pardon. Hı. Şimdi buradan devam. Tamam, başladı.
Watch me turn this dollar into a tasty McChicken sandwich from McDonald's. You ready?
Oha. Abi düşünsene. Şimdi bende el, e, bir sürü para var. Mesela e, küçük demir paralar var ya, e, madeni paralar. Onlar çok olabiliyor. Mesela kağıt paralar bir tane büyük. Ama onlar minik minik olduğu için ondan iki yüz tane toplasan o tam tamına kaç T L olur? Yani bir milyar olur yani iki yüz tane toplasan. Çok iyi olur abi. Nasıl olur biliyor musunuz? O kağıtları full böyle sihirbaz olarak full demir para etsen mesela iki milyarı full para etsen bir gardırop kadar eder yani. Çok iyi olmaz mı lan? Bir oda dolusu da otuz milyar falan.
Nice
Ha. Şimdi bu hamburger, tamam mı? Bir düşünsene, bu hamburgeri televizyondan ya da telefondan, yani duvardan çekebiliyorsun. Abi çok iyi olur ya. Çok iyi, çok iyi. Ne yapacak? Oha! Şimdi onu çekip içecek. Oğlum adam bedavaya alabiliyor lan. Düşünsenize Bugatti'yi duvar kağıttan çekiyorsun bedavaya. Hiç para bile vermiyorsun. Abi var, var ya efsane olur. Efsane olur. Ey şerefsizler. Şerefsizler. Ha, arabayı... Ha arkadaşlar benim dediğim de bu. Yemin ederim benim dediğim de bu. Bu, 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 konuşamadım. Bu Bugatti olacaktı. Bir çekecektin. Aa, efsane. Abi bu Bugatti'nin elli tane dokuz milyon tane resmini alacaksın. dokuz milyon tanesini de çekeceksin sihirbaz olarak. Of abi. Yaşadık abi. Oha. Hadi top oyna. Adam her şeyi bedavaya alıyor lan. Ya görüyor musunuz? O şeyleri bile bedavaya aldı. Hmm. O şemsiye, içecek, top, örtü hepsini sandalyeyi bile bedavaya aldı. Çünkü sihirbaz. Ama orada videoyu durduruyorlar. Bak adamın <laughs> şeyini aldı. Oha. Oğlum, oğlum, oğlum. Ay kediye bak. Adamın kedisi.
No, that's not even a move. You can't do that.
Adam kazanamadı.
That's so unfair. You don't even know the rules. No, dude. It's all fair. Just check the rule book, man.
Oha.
He's such a cheater. No one knows how to play chess.
Oha. Ha, ha. Ne yapacak?
I have a different idea. Okay, stand clear. Three, two, one. Ah!
Oha. Yuh. Arkadaşlar siz de gördünüz mü ya? Ha bak oradan aldı. Oraya koydu. Kapattı. Arabaya. Ne yapacak? Jenga oynuyor. What? O yıkanması gerekmiyor mu? What do you do? Hay geri zekalı. Hay senin aklına tükür.
Oh, yes. Good game. See you tomorrow.
Oha.
No, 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 wait. Oh, I'm gonna be late.
Ne yapacak? Oha. Oha. Lan öyle bir şey olsa çok iyi olurdu. Bedavaya her şeyi alıyor adam. Bedava. Bedava ya. Nasıl bedavaya her şeyi alıyorsun? Bak bedavaya kask. Bedavaya bisiklet. Bana ne yapacaksın? Bedavaya yani adam beleşçi.
Ready for an awesome surprise. Like this video. Two, one.
Ha kalp attı. What? Oha, bizde de böyle olsaydı çok iyi olurdu ha.
Surprise! Happy birthday, Instagram.
Surprise, yani kanala abone ol.
Community for the last seven years. We love ya.
Kanala aboneyim zaten, gerizekalı. Aa, Instagram'a abone ol yani. Takip. O K. <laughs> Şerefsiz. Şerefsiz. Beleşçi.
What's up, everybody? Turn on your T V and tune in because this morning I'm gonna be on the Today Show.
Everybody. Yourself everybody.
Wait, oh, actually, it's right now. I gotta go.
Evet, ne yapacağım? Gireceğim, gir. Oo! Abi çok iyi. Salaş var.
Oh my goodness. Zach, this is a gift shop.
Oha ya.
Here, don't you have a menu? Want a onesie? Oh, thanks.
E şimdi ne yapacak? Arkadaşlar ezan okuyor. Ezan şefaat yarısı.
Not again. You gotta be kidding me.
Sen ne yapacağım?
Give me a second.
Ha. Ha. Ha, o bende olacaktı. Bugatti bir tane küçük araba alacaktın. Onu vuracaksın, gerçek araba. Çok iyi ya. E çok iyi ya.
Send me so much fan mail, and I absolutely love it. Thank you so much from all of you around the world.
Sen ne yapacaksın? Ah, uykum geldi.
Cool happens after I'm done reading it.
What?
There.
Oha yani. Oha! Abi! Kağıttan kule yapmış. Okan nasıl duruyor lan? Acaba? Lan! Oha!
No! No!
Lan o şey, adamın yaptığı o şey küçükmüş. Kart. Ne alaka? Yatağa girdin, su çıktı. Ha bak bu şey çok sinir bozuyor. Ha aslında o üçgen değil. Bakın. Ha arkadaşlar şu var ya. Bir saniye. Ha. Şura var ya. Buraya yapışık değil ha. Bu böyle düzdür. Bu da böyledir. Bu da böyledir. Üçgen değil. O şey çok sinir bozuyor. Hatta onun yüzünden delirenler bile var. Bak bu böyle düz. Bu da böyle. Bu da böyle. Aynı renk olunca sanki yapışık gibi gözüküyor. Şöyle aslında bu böyle. Bu böyle geliyor. Bu da böyle. Bu da yer. Şimdi göreceksiniz. Belki de o. Ne demiştim? Lan abi o nasıl yapıyor? Tamam videoyu durdur. Senin amacın ne? Ah! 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 Lan ben de öyle olacaktı. Kimin abisi bu? Oha. Beleşe avı çalıyor.
Vitamin C you're gonna cure it.
Oha. Arkadaşlar gördünüz mü ya?
Milligrams of vitamin C in one medium.
Hı. İyi güzel. Aferin lan. Sihirbaz olmak ne güzelmiş lan. Ha. Onu nasıl yaptın? Onu sen nasıl yaptın? Ne yapıyor? Galiba. Ha.
Congratulations on ten years.
Ne güzel işte lan. Ne? Oha. Makas. Aa, ne güzel. <laughs> Oy, çok güzel yaptı.
I don't take my shirt off in public much. Kind of freaks people out.
Ha araya ayna koymuş. Arkasına da ka- Yok lan.
There's some clothes I don't put in the laundry just because, like this shirt.
Hı. Ay çok tatlı. Ay çok tatlı bir kedi.
If you save up enough money,
Oha. Oha. Hacer abla. Bir dakika gelir misin? Şu domuzun küçüklüğüne bak. Şu an kayıttayım. Videodayım. Ha bak. Arkadaşlar bir saniye. Bak çok şimdi. Adam elbiseden yaptı. Bak elbiseyi alıyor, tamam mı? Dön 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 dön. Ya böyle olsa çok iyi olmaz mı? Ha, ha sen bu domuza bak, gel gel. Sen hele şunun boyuna bak. Bu boyda domuz mu olur? Çok tatlı değil mi? Hmm, bitti.
Şu an videoda mısın? Allah'ım.
Oha! Ya! Hadi ye onu. Yok lan, yiyecekti. Aa yine domuz yaptı. Oğlum haram haram. Ha taksiyi tutacak. Biliyorum biliyorum. Evet taksiyi tutacak. Ya ben ne demiştim, ben ne demiştim. <laughs> Bu videoyu bir yerlerden hatırlıyordum ya. O taksiyi. Ne yapacak? Hayır. Oha! Ya! Ya! <laughs> Ne güzel yiyor ama. <laughs> Oha! Ay ne güzel. Kek daha iyi. What? Adamı öldürdü. Ay pasta çok güzel. Benim de böyle olsa çok iyi olur. Yok artık. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? O küçücüktür.
You wanna help me clean my yard? Turn your phone upside down in three, two, one.
Ne yapacaksın kardeşim? Lan, lan, lan ne oluyor? Ha, adam klonunu yaptı. Ne yapıyorsun lan? Adam donuk. Hala dökülüyor. Evet, burada bilgisayarla uğraşıyor normal. Yo öyle olsa çok iyi. İnternete giriyorsun. Dünyanın en güzel e, oyun bilgisayarı Excalibur, Excalibur'a yazıyorsun, alıyorsun içinde abi çok iyi. Ya istediğin her şeyi alabilirsin. Google'a yazarsın, oradan alırsın. İndi.
Yeşil. Oha. Ben ne yapayım? Bilgisayar şekli yapayım. Bilgisayar çekeyim. Akıllı.
I just want to say thank you so much for watching my videos this year. You guys have been a huge blessing in my life, and I just want to wish you
<laughs> Evet arkadaşlar, bu adamın videosunun sonuna geldiği gibi ben de bu videonun sonuna getirdim. Sizler de kanala abone olmayı, bildirimleri açıp video like atmayı ve bildirimleri açıp yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, bu videomun sonuna geldik. Kanala abone olun dediğim gibi. Video like atın. Arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız bunları yapın. Bir de arkadaşlar ee, benim ee, şey diyecektim ya. Arkadaşımın kanalı da var. Onun kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ismini ne söyleyeyim mi? Ali Baysu. Ali Baysu yazın, o çıkar. Ali Baysu sadece. Ali Baysu yazıyorsunuz. O orada çıkıyor. İşte Ali Baysu yazarak çıkabilir. İşte onun kanala abone olun, videolarına like atın, bildirimleri de açın ki size bildirimleri gelsin. Yani videoları gelsin işte. Bunları yapmak yapmak istiyorsanız bunları yapın yani. İstiyorsanız yapın. İşte ben o en sevdiğim arkadaşım. Görüşürüz. Bay bay.